Onu hiç söylemedin, ne olur cevap ver. Tabii ki de severdim. Abi var mı Türk erkeklerinden çocukta Jackie Chan izleyip de biraderini dövmeyen? Zaten benim birader cehennem gibi bir çocukluk geçirdi. Ben Rocky izlesem gider bunu döverdim. Jackie Chan izlesem gider bunu. Ama farklı çeşitlerde. Yani o genelde bu dayakları yemek zorundaydı. Bruce Lee izleyip böyle gaza gelip Wing Chun metotları falan izleyip böyle gaza gelip üzerinde denemeler falan. Arif Doğan ne zaman? Doğru. Devam edelim şeyden. Röportajdan devam edelim 32. gün bitirelim bugün. İyi hatırlattın. Devran döndü mü peki? Yok. Hala kurtaramadı teyzelerin önüne kardeşin. Abi yani evlilik mevlilik muhabbeti açtıklarında bunu atıyorum genelde. Topu kaçıyorum ben aradan. Çekilecek çile değil. Bir şeysini ifşa alıyorum bunun. Yaptığı bir şeysi varsa o falan diye muhabbetler büyüyünce öyle mi? Öyle bir şey var mı? Hemen aradan sıvışıyorum, kaçıyorum ben. Hayatında hiç dayak yedin mi? Nasip kısmet, henüz değil. Yani böyle büyük dayak yemişliğim yok henüz. Kral ben hepsini döverim amına koyayım ya. Kimse bana bir şey yapamaz amına koyayım. Yok, çok şeyden dolayı değil. Kendimi dayak yiyebileceğim bir noktaya sokmamışımdır ondan dolayı. Yani kafa çalışır. Sıkıntılı şey, o tarz ortamlara girmem. Okulda falan da öyleydi. Hiç girmem, uğraşmam yani. Saçma sapan kavgalara. O ona bir şey demiş de o onu dövecekmiş de çıkışta buluşalım. Ya amına koyayım işim gücüm yok da şeyle uğraşacağım. 3-5 orospu evladıyla uğraşacağım. Hiç uğraşmazdım eskiden beri. TR'de büyümediğin için. Ha, aynen. TR zaten şey dövüş kulübü. Ama Almanya'da hiç yok. Böyle birbirimize sakso çekiyorduk. Aynen. Geleydin de buradaki Bulgarlardan bir dayak yiyeydin sağlam bizim okulda. Ondan sonra bir Arnavutlar çakaydı sana. Bir postada Sırplar koyaydı. Ondan sonra ama Türkiye'de böyle değil diye giderdin aradan. Bir de ben de buna hastayım ha. Hep şey. Türkiye'de olsa şöyle olurdu. Hani bilmiyor sanki, yaşamadık Türkiye'de hep böyle bir şey. Abi Türkiye'de şöyle. Ya kral Türkiye'de var ya amına koyayım. Ne kavgalar biliyor musun?
Türkiye'de öyle mi ya? Ong Bak gibi amına koyayım. Dirseklerle falan vuruyorlar böyle. Yeme beni amına koyayım ya. Lisede yok çıkışa gel, yok sen çıkışa gel. Yok sen ne dedin? He he sen ne dedin? O onu atlıyor, o onu yere atıyor. O. <chuckles> Yok hiç uğraşmaz. Bir de şey okullar hızlı ayrılıyordu bizde. Belki onun etkisi olabilir. Yani aynılar aynı yere. Aynılar aynı yere. Fazla uğraşmıyordun o tiplerle. Kozan'da büyüseydin. Kozan'da gelseydin bir dayak yerdin amına koyayım ya. Meslek lisesi işte tam orada da Hauptschule'de öyleydi yani. Berufsschule, Hauptschule oralarda oluyordu en fazla aksiyon. Robert de var ya o neler kral ya. <chuckles> Kavga edecek vakit yok yani. Ya bana çocukluğumdan beri şey geliyordu. Öyle heyecan duymuyordum kavga işinden. Bizimkiler duyuyorlardı. O yapalım edelim falan böyle o. İşte şurada bir orospu çocuğu varmış gidelim oluyor falan. Bir enerji atma hikayesi herhalde. Galiba öyle bir enerji atma yani gençlikte oluyor ya böyle ergenlikte falan. Ben de o hiç olmadı mesela. Hiç, hiç olmadı yani. Hiç böyle heyecan falan duymadım. Çok sıkıcı geliyordu bana. Yani götümü kaldırmazdım. <chuckles> Çok zor birisi hakikaten kaşınmadı falan sürece uğraşmazdım yani. Beni buluyor AQ. Ya o tarz tipler elbette hepinizin başınıza gelmiştir canım. Öyle hani hakikaten kaşınan bir tip falan çıkar da. Hani bazı tipler var ya bilirsin. Hani her gün bir olay çıkarır. Her gün bir olay. Her gün birine takılır. Her gün bir olay çıkarır. O ona laf attı, o ona bir şey dedi bilmem ne. Kickboksa gitmiş biri nasıl kavga etmekten. Üstad yani savunma sporu yapan, herhangi bir şekilde sporla ilgilenen hiç neredeyse hiç kimse de yani bu istediği kadar kanak olsun, Türk olsun, şu olsun, bu olsun böyle kavgacı olanı görmedim ben. Bak hiçbir şekilde kavgacı olanı görmedim ben. Genelde daha kendine hakim, disiplinli insanlar oluyorlardı.
Hani şey olarak girse bile, abi dayak atarız falan kafasıyla girse bile o arada aldığı işte eğitimle, enerjini atmanla birlikte artık farklı bakıyordun yani, böyle gideyim birini döveyim diye gitmiyordun o spora artık. Yani o yüzden bu soruyu eğer kendin ilgileniyor olsaydın bana bu soruyu sormazdın. Evet, genelde zargana tiplerde falan oluyordu ulusalcı paranoya. Böyle hiç hani şeye şaşıyordun. Hani şey olur ya, böyle Chihuahua köpekleri olur da gider böyle kurt köpeğine falan havlar ya. Genelde onlarda oluyor ya işte. O zaman şey okulda da öyle oluyordu. Böyle en zargana böyle oğlum neyine güveniyorsun? Hani bir koysa sana duvara yapışacaksın, canın çıkacak yani, anladın mı? O tiplerde oluyordu böyle genelde. Şaşkınlık verici. Boş işler. Bak boş işler. Erkek adam fazla bu tarz saçmalıklarla vakit harcamaz. Adam hani bak bunu biz lise dönemi için falan diyoruz. 25-30 yaşlarına gelip halen de böyle takılanlar var. Yok gideyim şunu diyeyim, yok trafikte şey yapayım, bilmem ne yapayım. Ha, alayı kolpa amına koyayım. Alayı kolpa. Bugün bir kış gördüm. Bildiğin zırtoluk ya. Ego tatmini amına koyayım, başka bir şey yapıyor. Ya fazla muhabbetleri fazla uzatmaya gerek yok ama hani o yaşlarda olan arkadaşlar varsa pek sanmıyorum bu saatte de. Boş işler, vaktinizi harcamayın. Olur da hasbelkader bak bunu yaşayan arkadaşlar da var. Yapmak istemediğiniz bir şeye şahit olur. Birisi bir yere kafasını vurur, birisi bir şekilde yatalak kalır. Ömrünüz boyunca bu da var yani. Bu konular da var. Öyle 3-5 tane dangalağın arasında artistlik yapmak için değmez yani. Birisi bıçak çeker, birisi bok yoluna ölür falan. Abuk subuk lüzumsuz işler ya. Bak hakikaten lüzumsuz işler yani. O yaşlarda belki şey yapabilir, kimseye de şey diyecek. Hani bu iş cool olacak. Dikkat ederseniz ben size hiçbir şeyden bahsetmedim. Hiçbir anıdan bahsetmedim. Şuraya gittik, şunu dedik falan hiç anlatmadım. Çünkü bunda bir cool'luk falan yok. Varoşluk oğlum, çingenelik bu yani.
Kimseye de havalı gelmiyor, onu bilsinler. Ya var işte abi hocam, benim hala arkadaş çevremde var amına koyayım. Her hafta birini gidip şey yapma yani Almanya'daki arkadaşlar özellikle var ya hala o kafada olanlar var, onu çıkaramazsın ondan. Yani adamın kiracısıyla bir derdi oluyor. Gidelim dövelim o aga falan hemen. Oğlum lan bir dur amına koyayım ya adam. Hani normal hemen direkt şey. Direkt goril böyle. <chuckles> Lass die Affen aus dem Zoo. Hemen böyle gaza geliyor. Var var maymun çok. Selber maymun çok bizim şeyde. Bizim arkadaş çevresinde. Gewalt ist keine Lösung. Onu ben de biliyorum da laf anlatamazsın işte. Şeyler farklı. Adamların takıldıkları ortamlar farklı. Yani çocukluk arkadaşlarınla sen aynı kalmıyorsun. Sen farklı bir hayat yaşıyorsun, o farklı bir hayat yaşıyor. O hala o şeylerde, camialarda. Hala barlarda, kulüplerde. O hala o çevrelerde yani. Ne diyeceksin? Tyler Durden sanki mallar. Yok bu benim bahsettiğim arkadaşlar hakikaten o işin profesyonelleri olmuş artık yani. Türsteher işi falan yapıyorlar işte. Koruma işleri, bodyguardçılık bilmem ne. Oranın yolcusu onlar. Die werden im Kopf auch nie älter. Büyümüyorlar evet hakikaten öyle de iyi çocuklar ama bu arada. İyi çocuklar, yalan yok. Oğlum bunlar arkadaşlarım mı? Nasıl hapse girmiyorlar? Niye girsin oğlum adamlar hapse? Almanya'daki korumaların retardlık kopartıyor. Ya benim babam da şey yaptı biliyorum. Uzun bir dönem biliyorsunuz ek gelir olarak gençliğinde koruma görevlileri işte böyle organizasyonlarda, konserlerde, kulüplerde falan koruma şeyi yaptı. O yüzden pek laf edecek halim yok. Sas konusu. Yok genel olarak bu tarz organizasyonlarda falan yapıyor. Bir tane anısını anlatmıştım. Şey yapıyor. Arif Sağ'a denk geliyor. Onu anlatmıştım. Onu hatırlıyorsundur. Arif Sağ Avrupa'da bir şeye geliyor. Yok Ozan Arif dedemgilin dostu olduğu için aileden tanıyorlar. O bahsettiğim hikaye konser hikayesi. Arif Sami konseri var. Orada o organizasyonda şeycilik, koruma şeyi falan yapıyor.
Senin baban mevzu çıkartan direkt sikiyordu. Şey vardı hani, babam kickboksa vesaire ilgilendiği için o kafadaydı. Yani ben şey birkaç yalan yok şimdi birkaç kere şeye şahit oldum. Yol verme kavgası falan olduğu zaman yani direkt çıkıp karşıdaki arabayı şey yaptığına ben şahit oldum babamda. Şimdi yalan yok. Eksisiyle artısıyla neyse o. <chuckles> Cam kırdığına falan şahit oldum ben. Duayen Ankaralı hoş geldin. Biraz kanı hızlı akan bir arkadaş. <chuckles> Suça sürüklenen. Abi babanla karakterler çok zıt. Evet, ben çok sakinim. Babam zaten hep söylüyordu. Hani kavgaya teşvik değil ama hani bazı problemlerin bazı başka şekilde çözülmeyeceği konusunda <chuckles> normalde bir babanın vermemesi gereken tavsiyeleri veriyordu, öyle söyleyeyim. Sen mesela babama nazaran ben sakinim, şükredersiniz. <chuckles> Babam o, bizim standarda göre ben en sakinim. Anneye mi çekmişsin acaba? Vallahi sanmıyorum çünkü bir kere annemin bana dalmışlığı var. Sebebi de şu: Kavga olduğunda okuldan şey geliyor, uyarı geliyor. Kavga olmuştu okulda ve ben de bir şey yapmadığımı söylemiştim. Hani karşı taraf bize saldırdı falan demiştim. Ne yani sen dayak mı yedin diye saldırmıştı bana. <chuckles> Ya madem böyle bir ceza falan yiyeceksin bari döveydim falan gibisinden. Kral ya. Hani bu ortamdan ben yine oldukça medeni bir insan olarak çıkmışım bence. Bence, zanımca. Evet, bence de. Tamam, hadi röportaja geçelim.